Ama nedir? Sizin bu açık otoparkı gidip de bir kulenin altında kapalı bodrum katta yapmanıza imkan yok. Kapalı bodrum katta bir yer yaptığınızda ne oluyor? O zaman e, duman egzoz sistemi kurmanız gerekiyor. Bu duman egzoz sistemini iki sebeple kurmanız gerekiyor. Birincisi, günlük kullanımda içerideki karbon monoksit gazını dışarı atabilmek için kurmanız gerekiyor. Bir diğeri ise yangın anında bodrum katta birikecek dumanı bina dışına atmak için kurmanız gerekiyor. Bunun iki yolu var. Birincisi bizim geleneksel conventional dediğimiz eski usul kanalla duman egzozu yapmak veya daha yeni bir çözüm olan teknoloji olarak jet fan dediğimiz sistemle yapmak var. Bunun birbirlerine avantajları var, dezavantajları var. Şimdi eskiden kurşunlu olduğu için benzinler, e, egzoz gazları yere çöküyordu. O yüzden alışkanlık kodlar değişmedi. Artık yani kanallı sistem yaptığınızda yere indirmeniz gerekiyor kanalları her bir kolonun etrafından özellikle yerdeki egzoz gazını da alabilmek için. Bir de tavanda kanallarınızı dolaştırmanız gerekiyor. Tavanda kanal dolaştırdığınızda bu size bir kot düşümüne sebebiyet veriyor. Yani diyelim sizin minimum otopark kat yüksekliğiniz iki altmış iken bir de altmış santimlik bir kanal eklerseniz kat yüksekliğiniz üç yirmiye çıkıyor. dört katta bir kay-, kat kaybediyormuşsunuz gibi bir şeye geliyor. Yani her dört beş kat bodrum için bir kat sadece kanallardan kat kaybetmiş gibi oluyorsunuz. O yüzden yeni binalarda, özellikle çok bodrumlu binalarda çok böyle şey göremezsiniz. E, kanallı sistem göremezsiniz. Onun yerine jet fan denilen sistem kullanılır. Jet fanlarda kanal olmadığı için o tavanlardaki kot düşümünden ek-, ek-, etkilenmezsiniz ama jet fan yaptığınızda da hemen hemen uluslararası standartlara göre iki bin beş yüz metrekarede bir. Bizim kendi mühendislik inisiyatifimizle yaptığımız şeyde dört bin metrekareye kadar çıkıyoruz. Her zon için bir egzoz ve taze hava şaftı planlaması yapmanız lazım ve bu şaftlar öyle küçük şaftlar değil. Bu şaftlar böyle dört bin metrekareden saatte on hava değişimi, üç metre yüksekliğinde dört bin yani on iki bin metrekareden saatte on hava değişimi yapabilecek kapasitede. Yani böyle iki yüz üç yüz bin metreküp bölü saatlerden bahsettiğimiz büyük fanların olduğu büyük şaftlar oluşturmanız lazım ve bunu atmosfere çıkarmanız lazım. Bu da aslında mimari olarak mimarları epey zorlayan detaylar. Ve bu şaftların yerini de öyle alelade seçemiyoruz. Yakın olduğunda böyle bypass yapıyor, temizleyemiyor. Bunları böyle karşılıklı uçlarda jet fanları da yerleştirerek havayı sürükleyecek şekilde seçmemiz lazım ki bir işe yarasın. Burada da hani düzgün şaft tasarımı nasıl yapılır onu görüyoruz. Hani buralardan alır, bunu sürüklersiniz karşı tarafa, karşı taraftan da binanın dışına atarsınız şeklinde bir bunun e, yöntemi var. Bunu da mekanikçilerle beraber planlayıp, şaftları belirleyip hangilerini ortak kullanacağız, nereden çıkacağız, nereye atacağız planlaması yine mimarlardadır. Bu sistemi de e, mimarların e, koordine etmesi gerekir. E, bu da şeyin e, jet fan şaftının aslında jet fan kullandığınız zaman aslında size getirdiği ilave koordinasyonları yapmanız gereken hususları anlatıyor.